Ve ilk düdük sesi geldi hakemden. Mücadele başladı. Tüm hatlarıyla savunmada Ankaragücü orta geldi. Bir kafa köşeye doğru dışarıya. Alper. Sivas yerde. Pedrinho araya girdi. Topu kaybetmedi. Ali Sowe. Sağ kanada döndü Ali Sowe. Geriden ceza alanında pas bekliyor şimdi. Morutan havalandırdı ona. Ali Sowe. Döndü yüzünü kaleye. Girdi içeriye. Sıyrılmaya çalıştı. Şut şansı vurdu. Golü attı Ali Sowe. VAR monitörüne yöneldi. Halil Umut Meler. Tekrar sahaya dönüyor. Evet. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Morutan. Ali Kaan. Morutan tekrar. Morutan süratli. Morutan vurdu, golü attı Morutan. Morutan. 1-0. Morutan Ankaragücü önde. Ali Sowe koştu, Ali Sowe. Ayakta kalırsa tehlike büyüyecek. Emirhan, hakem avantajı bırakmadı ve oyunu durdurdu. Kart görüyor Emirhan. Rakibini çekti. Ali Sowe, Emirhan mücadelesi. Topsuz alanda bu arada Zekiri ile rakip arasındaki mücadele. Kartıyla gidiyor hakem ve sarı kart. Altin Zekiri. Bu arada Ali Sowe da kart gördü. Shelby ayağının dışıyla sol kanada doğru havalandırdı. Hoyer orada. Hoyer çevirdi içeriye doğru. Uzaklaştıran Pedrinho. Bu arada şimdi sağ kanatta topu alırsa tehlike büyüyecek. Morutan aldı. Ali Sowe'un desteği. Morutan sağına çekti. Girdi içeriye. Morutan vurdu. Savunmadan sekti. Ali Sowe'un şutu dışarıya. Bu yaşanan pozisyonda yerde kalmıştı Kasper Hoyer. Hoyer'in pozisyonu ile ilgili inceleme gerçekleşti. Halil Umut Meler kale vuruşunun kullanılmasını istiyor. Kasper Hoyer. Baskısı Minçev'in uzaklaştırdı. Ankaragücü Pedrinho ile faul. Ve bu arada Ali Sowe sarı kartı var. Ali Sowe ikinci sarı kart ve kırmızı kart. Maçta 50. dakika 10 kişi kaldı Ankaragücü.
Efkan. Efkan geldi, vurdu, barajı geçemedi. İkinci hamle. Bir vuruştan son anda mükemmel çıkardı Gökhan Akkan. Efkan bir elle oynama olduğu yönünde itirazda bulundu bu pozisyonda. Yankov Minçev. Top kaybı Minçev'den. Efkan sokuluyor şimdi ceza alanına. Açı aradı. Efkan ayakta kaldı. Sol ayak. Vurdu. Son anda Gökhan. Gökhan Akkan. Orada uzaktan bir vuruş. İnanılmaz bir kurtarış daha. Süper bir kurtarış daha Gökhan Akkan. Orta geliyor Hoyer'den. Kafayı vurdu. Ankaragücü savunması tehlike geçmedi ama iyi bir orta değil. Ve top kalecide Bahadır'da. Emirhan ayağa kalkamadı. Pozisyon ekranda. Şimdi solda Rodriguez var. Sağ kanada Makeda'yı hakem avantaja bıraktı. Şimdi durdurdu oyunu. Ve ikinci sarı kart. Kırmızı kart. Emirhan. Çaykur Rizespor'da maçın son bölümünde 10 kişi. Çaykur Rizespor yükleniyor. Halil İbrahim. Orta geliyor içeriye. Kafa vuruşu direkten döndü. Ve top ağlara gitti. Top ağlara gitti. Gayiş tamamladı. 90+7'ye girerken Gayiş. Gayiş atıyor. Büyük sevinç Çaykur Rizespor oyuncularda. Ve nefes kesen maç bitiyor. Ankaragücü 1, Çaykur Rizespor 1, 90 dakikanın sonucu.